Tamam, sakin sakin. Korkmayın, korkmayın.
Abi panik yapıyorsunuz, o yüzden açılmıyor kardeşim.
Arka kapı açık değil mi?
Arka kapı açık abi, arkadan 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 arkadan.
Tamam, ما تفزعوا ما تفزعوا ما تفزعوا. ما تعالوا بشوي شوي. Gelin gelin. Gelin gelin gelin. Motor arka, korkma, gel gel, bağırmayın bağırmayın.
Tamam, merak etme.
İn in gelin. Gel abla gel.
Tamam, iniyorlar.
Yavaş yavaş. Tak tak aç aç aç. İn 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 ha. Öbür tarafa geçin. Arabalardan dolayı motor bölümünde arıza oldu. Evet. Aracımız çok kötü şu an. Eşyaları alın, araba yanıyor. Yavaş yavaş. Dikkat abi, bu tarafa gelin, bu tarafa. Araba yanıyor, bu tarafa gelin, o tarafa.
Abi aşağı inin aşağı.
Erkekler gelsin, erkekler gelsin, sadece eşyalarını alsın. Araba yanıyor. Erkekler gelsin, aşağı alsın. Erkekler gelsin, araba yanıyor, eşyaları alın diyor.
Kral videonu kapat.
Abi araba yandı. Allah korusun. Alo. Abi tehlikeli, freni çekilmeyin, bu tarafa gelin, bu tarafa. El freni falan çekilmemiştir. Öbür tarafa geçin abi. Abi araba boşta, yokuş aşağısı. Öbür tarafa geçelim. Alev aldı şu an. Trafikte akışını bırakmışlar. Tehlikeli tehlikeli araçlar geliyor, yaklaşıyor inşallah. Onlara da bir şey olmaz. Oo, patladı, çok kötü patladı abi. Kaç abi, gel bu tarafa abi. Gel birden. İçinde motor var. O motor patlarsa kötü olur. Motor sahibini bulamıyoruz ya. Gel abi gel. Oo. Trafiği durdursunlar, trafiği. Of. Ambulans geldi, polis geldi, itfaiye gelmedi.
İçinde motor mu var?
Motor var, benzinli motor var. E, motor sahibini bulamıyorum ben yarım on dakika motor sahibini arıyorum, bulamıyorum.
Patladı ki.
E, motor, motor gitti de motor sahibini bulamıyorum ben. Beraber yan yana oturuyorduk. O da bizim orada. Halen arabalar yaklaşıyor ya. Bir de yavaşlıyor. Evet, itfaiye geldi.
Koku da geliyor. İnşallah itfaiyenin içine bir şey patlamaz. Çünkü elektronik eşyalar var, hediyelik ülkesine giden Suriyeliler var. Öyle anlatıyorlar da motor da var. İnşallah patlarken bir zarar görmezler. Patlama sesleri bayağı geliyor çünkü. Ah. Araç maalesef yandı.